Şimdi bak Xayah geliyor. Hesap edildi. Geldi. Tek yedi gitti. Güle güle. <laughs> Abi bunu büyük ihtimal girişe koyarım. Bak şuradan video hoşuna gittiyse gidecek zaten de. Introda beğenir misin videoyu? Teşekkür ederim. İyi seyirler.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana gün bugün öyle bir tek atacağım ki aklınız çıkacak, aklınız. Bu arada çok önemli bir mail geldi bana yurt dışından, B B C'den, biliyorsunuz sinemada bayağı ünlü bir şirket kendileri. Dediler ki Brad Pitt'in dublörü olmak ister misin falan dedim abi bir düşüneyim. Aha ne dublörü dedim, ben kırmızı çalacağım daha, dur çok işim var LoL'de. Aha, <laughs> en sevdiğim poz... Aa çarpını da attı. Sen çarpını attın. Hop. Hop bir, bir duraksadı. Bir kendine gelemedi. Bir sersem yedi beyler. Bir sağ ananı beni keser. <laughs> Bırak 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 beni. Bırak beni. Lan. O kadar değil lan. Ho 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 ho. Ho ho. Ho. Ho ho. Ho baba akıl oyunları. Ama hayvanı görüyor musun ya? Vallahi götümleri ısıtırıyor az kalsın. Baba bak. Aa, bu adam kaçar mı girer mi? Girdi de yakalanmadı. Anam ölüyordum. Hii, bastı geliyor. Bastı geliyor. Bastı üstten de bir şey geliyor. Gelen gelene. Çok güzel sanattı, yoksa ben ölecek. Üstten gelen ne ya? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Cana bak, cana bak. Isıtırsam götünü ısıtırsam bana takılır. <laughs> Ya lanet olsun ya. Adam iki kill aldı baba, geldi bize benim ormana giriyor. Gerçi bir şey yok ki ormanda. Abi muhabbete bak ya. Böyle ipne de makas atıyor oradanca. Gelsene, o da ölmüş. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün Elijah ile V S atacağız. Ama kazanan kaybeden herosunu seçecek. Bunu nasıl yapacağız? Binomo'da üç tane işlem açacağız. En fazla işlemi kazanan kazanmış olacak ve karşıya en kötü hero'yu aldıracak büyük ihtimal. Aklımda güzel bir şey var. Şimdi Binomo'ya geçelim. Evet arkadaşlar, Binomo'dayız. Elijah üç sıfır yaptı. üçünü de doğru bildi. Sıra benim sıram. Eğer kaybedersem Elijah bana Yuumi aldıracak büyük ihtimal.
Aynen öyle kardeşim.
Sıkıntı. Baba hazır bir dakika, çok yukarı çıkmışken ben şu an iki tane aşağı yönlü biraz bekleyip bir tane de yukarı yönlü işlem yapacağım eğer biraz aşağı düşerse. Böyle ikisi kazanıp sonra yükselirse bilmiş oluyorum.
Oğlum taktiklere bak.
Bak şu an düştü mesela. Olacak, inanıyorum.
Ya ya bence düşecek kardeşim. Sen Yuumi oynamaya hazırla kendini mental olarak.
Hayır, yalan söylüyorsun, yalancı.
<laughs> Geliyor.
Geliyor. Bak tam arasında biterse üçünü de bilmiş oluyorum bak.
İmkansız ya, imkansız.
Ta tam burada bitmesi lazım.
Bence buradan da düşecek. Yok düşer ya. Gelmez oraya bir daha. Düştü düştü. Her türlü düştü.
Düş oğlum düş. Düş daha çok düş.
Çık ulan çık.
Düş.
Aha çık, taktik işe yaramadı. E ne oldu?
Aha.
Üçün ikisi mi?
Aynen öyle. Üçün ikisi değil mi? Bitti. Aynen bitti. Bitti kardeşim. Geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. Gel bakalım.
Bu arada Binomo'ya deprem fonuna yardım yaptığı için çok minnettarım. Geçtiğimiz günlerde yaptığı futbol etkinliğiyle insanların dikkatini oraya çekmeyi, yardıma muhtaç insanlara yardım etmeyi ve enerjilerini oraya harcamaya teşvik etti. Bu arada arkadaşlar açıklama yorumdaki linkten kayıt olursanız on bin dolar demo hesabınıza para geçecek. Bu şekilde kendinizi deneyebilirsiniz. Sonrasında gerçek hesapla işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu an promosyon konumu ekranda. Bunu yazarsanız yatırdığınız miktarın yüzde ellisi size promosyon olarak gelecektir. Haberiniz olsun. Linkler açıklama ve yorumda. Şimdi V S'ye geçelim.
Ogün kardeşim sana e, Yuumi'yi layık gördüm ben. Sen bir Yuumi'yi yapıştır.
Kanka eş alayım. Oğlum.
Hayır hayır. Yuumi al kardeşim. Sen, sen bir Yuumi al. Benim sana küçük bir sürprizim olacak şimdi.
Beyler belki yaşarız böyle yaparsam.
Ogün neredesin kardeşim? Gel bakayım ya.
Allah saklanıyorum.
Şamp <laughs> Şampiyonun da bayağı iyi derken.
<laughs> Çıkamam. Ama baba can bir dakika.
Oo sen ne yapıyorsun? Ignite mi atıyorsun ya?
Atmadı, bir şey atmadım vallaha. O Dün öldü.
Ignite mi atıyorsun sen? Bir dakika. Ya öyle bir şey yok. Milletin üzerinde değilsin sen şu anda. Oğlum kendimi kötü hissettim gibi verdim adama ya. <laughs>
Oo can doluyor lan benim.
Bakalım nasıl doluyormuş o gün senin can.
Dım ay anam ay ay anam ay anam.
Bakalım nasıl. <laughs>
<laughs>
O güncüm eline sağlık kardeşim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yuumi'yle bu kadar.
Evet arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Baba adam kule altında adamı kesiyor. Abi şaka mısın sen, adam o kadar güzel oynuyorsun, niye gelmiyorsun? Warwick'le uzun bir süre görüşmek istemiyorum. Tek atma yerine geçene kadar. Abi geldi gene, geldi geldi geldi. İki gözümün çiçeği. <laughs> Kovala lan. Gel gel gel. Rakip lan. Lan ne oluyor? Ne faydalı. Sönmez'in şeyi geldi aklıma, totemden geçiyorum şu an arkadaşlar. Sıkıntı. Sıkıntı birazcık Lülü'den flash geldi. Lülü Lülü coştu. Arkamdan bir şey geliyor. Kardeşim kurtarmadı seni, tamam süper. Evet arkadaşlar Caitlyn trollüyor, mide geçti. Ben bir döneyim. Aha. Aha kurt geliyor. Caitlyn senin götünü ısırmasına izin vermem. Bu kadar bu kadar yavaşlatalım baba. Sen bana stun at. Ben de sana stun. Oo koyduk çocuğu. Yok oldu. Direkt mavisini çalayım. Şimdi aha şeytanı külliyat ama bir de Rabadon. Beklesin baba, yetenek gücü almaya gerek yok. Moruk bot sıkıntı çekiyor gibi hissettim. Hemen geliyorum, bunların flash'ı da yoktu. Totem geldi oraya. Kardeşim buraya doğru bir baitle bakayım. Bir baitle bakayım buraya. Lan oraya değil. Lan öldün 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 öldün. Bak şimdi. Sağ gösterip sola vuracağım çünkü onun ultisi var. Senin ultinde oğlum ne güzel atmışım lan meğersem stun'ı. Baba hızlı kazandım buradan. Lülü'den bir şey gelir mi bana? Karasat patladı. Bir tane vuracağım. Aa kendi ölümünü kendin getirdin kardeş. Vallahi kendin ölür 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 geri dönüşü ölür o. Üçüncü pasifle beraber vuracak.
Zing totemi de. Beyler bu arada sanırsam totem olan çalılara bunu atınca beş gold geliyormuş. Yorumda öyle bir şey gördüm ama emin değilim. Yani totemi kesmeden önce bunlar at diyor, beş gold geliyor diyor. Geldim. Abi abi go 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 go. Anam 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 sen çok güzel attın, ben pazar attım. Ola dur la. Ola bir tane daha vursamız gelecek. Ha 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 hızlandım. Hızlandım hızlandım. Manası da yok ya. Kışkırtma beni, kışkırtma. Aha yemedi yemedi yemedim yemedim. Şimdi moruk. Bunun zamana timing oynamam lazım ya ulti. Ya bastıracaksın illa bana ultiyi ya. Baba geliyorum acı. Şöyle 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 buraya gel. Gel gel oraya gel. Öldün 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 yanıyorum. Öldün öldün. Abi bunu ne kesiyorum ikidir. Ölmeyeyim ölmedim. Vallahi ikidir ne kesiyorum çocuğu var ya. Bebe ne kestim seni be. Warwick kan kokusunu alıyor. Gelir mi acaba yanıma kadar? Bak W açıp dönüyorum gelirse diye. Şimdi gelmedi. İlk temi bitirdim. Direkt Rabadon statik alacağım beyler ama daha zamanı var. Az kaldı, bekleyin. Bu arada koridora gidene kadar bakın telefondan yüzde altmışlık bir kesim izliyor. Bir tıklayayım beyler, sol alttan seksen bin yüz bin kişi izliyorsunuz. Abi on beş bin like gelmiyor ya. Bak çok dargınım size bu konuda. Göz göze bakarken on beş bin like. Ve abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Burada bir şey vardı. Bir kavat. Alak kavat. Nerede diyorsun? Nerede diyorsun? Bak şimdi bak bak bak. Oo ne? Bak bak bak. İyi dojladım yanlışlıkla, bir şeyler oldu ama dojlu değil. Hoşuma gitti ama görüntü güzeldi. Şimdi daha tek atmaya geçmedik. Az kaldı, şok olacaksınız. Kardeş Deep Zaya, Zaya mı? Geliyorum. Kule altı da yapabilirim sana. Sana her şeyi yapabilirim. Ohohoho, vur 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 vur. Abi öyle bir duruyorlar ki abi. Abi öyle bir duruyorlar ki abi bak tek. <laughs> Lan insan önüne geçer lan arkadaşının. Ha? Ha? Ne başaramadın lan? Aa Zaya. Oo. Zaya sürpriz yapacağım bak şimdi. Zayah'la şeye. Bak şimdi farmlar buradan geçti ya. Ee, bak şimdi bak bak. Vallahi orada bir kovalamaca var. Kardeşim çek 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 çek. Çek anasını sattın, tüm pozisyonun içine ettin. Sen nasıl geldin buraya? <laughs> Hala kovalıyor. Kaç kaç kaç. Hala hala böyle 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 böyle. Gel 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 gel. Kardeşim sen öldün. Bu. Kardeş önüne bak, önüne. Önüne bak, önüne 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 önüne. Ding. <laughs> Ding. Ne güzel kaçıyorum lan. Hareket hızına bak benim. Ama affetmem. Ben affetsem geceler beni affetmez. Öldüm anasını satayım. Hü. O ölüye kaldı. Anam. Hı. Tüh, daha güzel oturtturabilirdik ya. Olmadı bu. Bana niye kırmızı verdiniz ya? Ola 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 geliyor lan geliyor. Oğlum ölüyordum lan. Ama öldük anasını satayım madem girelim. O kulenin vuruş sesini duydum ya, iş işten geçti artık. Bir K verdim, verdik anasını satayım. Warwick'in de sağ solu belli olmuyor. Bir ısırdı mı çok ısırıyor, garip uçar. Şimdi ayakkabıyı da bitirelim. Para kasarız bin yüz gold. Bir K aldın lan adisin ha. Ve ve ayakkabı al lan fakir. <laughs> Seviyorum ben çıldırmayı ya. Para ayakkabı al. <laughs> Abi bot niye durmuyorsunuz rahat ya? Bak. Bak onlara güzel bir şey yapmam lazım. Zion ultisine çok az bir süre kaldı. Buradan şöyle atsak. Attık beyler. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Az üste doğru üste doğru kaç. Azıcık üste doğru. Kaç tane üste doğru kaç tane. Oğlum ne vuruyorum lay.
<laughs> Gelen giden. Bak bak bak. Bir şey oldu bana, bir şey parlıyorum. Tutuştur mu attı lan? Ha, tutuştur attı enayi. <laughs> Go efendim keke. Ha Rize ne yapıyorsun lan? Ha, ne yaparsın ulan? Ha? Lan oğlum Q atmadık diye var ya. Tak. Q'nun geri dönüşüne biraz yamuk girdik ama Warwick'i gördüm bu arada, hemen gözümden kaçmaz. Benim ormana girdi. Baba herkes illallah ediyor bizden. Benim maviye çöküyor bari şu an. Bak kalıbımı basarım. Maviyi aldı. Şu an kaçırma peşinde. Hop. Neredesin lan? Burada. Diyecek bana şimdi. Ama almış kaçmış. Ananı ananı. Şu. <laughs> Oğlum bu nasıl hasar lan? Vay Frida nasıl alıyorum kardeş? Geliyorum. O ne yaptı lan? Ha? Sen ne yapar? Ananı. Ee, çıkacaksın çıkar. Lan hız nereden geldi sana hız? Bu hız nereden geliyor? Bak bana atma Q'mu. Dın yavaşla bakayım sen. Oy ne güzel sanattın. Bak. Anam. Gel. Hayır hayır oğlum hala mal. Lan kaç. Anam. Abi. <laughs> Ben onu kesmezsem akşam uyuyamam. <laughs> Abi. <laughs> Adam büyü yapmış kendine. Abi bu kadar mı ucu ucuna? Kesemem her seferinde ben bunu. Bir daha dalga geçmeyeceğim ya. Hep böyle diyorum, dalga geçmem bir şekilde geçiyoruz. Neyse sağlık olsun. Ben dönüyorum ya, bir sürü param olmuş. Oh maşallah M C'yi de bitirdik. Baba aslında bu çara şunu alıyorlar hani E attıktan sonra zıplıyorsun hopluyorsun ya, ben ama tek atma item aldım. Hashtag füze kemeri alıyorlar. Bir Warwick gördüm burada. Warwick'e şimdi tek atacağım ki tek atmak için başka biri geldi. Efe Aydal. Bak üç üçüncüyü vuruyorum ölüyor. Abi üçüncü pasif ne vuruyorsun lan? beş yüz yetmiş yedi vuruyor. Oha Zayak bizim Lulu'yu kovalıyor. Öyle dayan öyle. Öyle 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 bak buraya. Oo, oo, ah be. Oo çok güzel yavaşlattın. Gider ayak helal olsun, ayağına sağlık Lulu. Bak şimdi bak pusu yerimdeyim. Bak bak. Buradan geçersem sıkıntı. O tırpanlara basacaktır. Neden basmasın? Çünkü tırpanları yok etmek isteyecektir. Bir saniye içinde film şeridi gibi geçti beni gözlerinin önünden. Vallahi o böyle kayış. Kardeşim sen az önce bir şeyler yaptın kendinden. Şimdi seni öldüreceğim. Şimdi inanıyorum seni öldüreceğim. Çok güzel bir stun attık. Aynen, aynen ben öldüremedim. Ben hakkımı helal etmiyorum. Ben öldüremedim. Hop. Zbam. Hem üçüncü vuruş hem eskili. Oo kardeşim. Oo ben ne vuruyorum, ben ne vuruyorum. Sen beni bundan mı çalacaksın? Sen beni bundan mı çalacaksın? Oğlum ne güzel stun atıyoruz lan Veigar'la beraber combo bomba yapıyoruz. Bak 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 bak. Ding. <laughs> Hasara bak, çıldıracağım. Oho bir tane hoş geldin. Bak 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 bak. <laughs> O o o o adama bak, adama bak, bak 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 bak. Bak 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 beni kesecek, beni kesecek bak. Bak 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 hareketlere bak. Ulan sen kim? Ben kim? Beni keseceksin. Ha? O ne öyle ya? Hop. Fake anana a e skillim gitti lan.
Çok zor. Serdar ne olursun.
Pasife bak pasif. Ula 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 Oğlum insan Serdar sesleri geliyor. Oo bir dakika bir dakika bir dakika, bizim adamı kovalıyorlar gene. Gene bizim adamı kovalıyorlar. Oy oy oy. Bura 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 karbon çöne girdim ben buna. Ama burada öleceğim, flash atmayacağım gerekirse. Ölmedik. Ölebilirim. Öl Abi. Her an F F gelebilir. Her an F F gelebilir. Şimdi sıra statikte o zaman yani. Statikte alalım. Kurtu bitireyim, onu da alayım o zaman. Oğlum iki bin sekiz yüz vurdu lan Grompa. Ne yapıyorsun ya? Bak şimdi bak. Bak. Yampiri'ye gel. Ya, Yampiri'ye tek atıyorum bak. Bak. Ding. üç bin altmış üç vur. Nerede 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 adam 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 ulan. Adam buna göre ulan. Sen ne artist yapıyorsun? Sen ne? Anana! Mal gibi kaldım ortada hep güven yüzüne ya. <laughs> Bir K verdik hacı. İtem bitti hacı. <laughs> Oo kardeşlerim, burada bir kalabalık gördüm. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Baba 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 baba. Kaçamayacağım, kaçamayacağım. Kaçamayacağım, bu sefer seni bırakmam. Flash attım. Normalde asla atmam bir kill için. Kolay kolay. Hop. Hadi lan, arkadaki adam ölüyordu anasını. Bak benim için tek sıkıntı olacak şey ne biliyor musun? Ee, stun, stun, ulti basamamam. Yani adamın stun'ı. Ananı. Ya nereden, nereden, nereden? Nereden, nereden bekliyorsun orada ya? Oğlum, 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 oğlum. Bir dönsene bir Q. Bir Q dönsene, dönsene. Ben oradan bekliyordum adamı, oraya sakçı yapmış. Mavi alıyormuş. Aha. Hadi be. Hadi be. Haydi bir kalkan lazım bana. Ölmedi be. Hatta ayakkabıyı da satıp ne alsam ya? Ana en kritik temi unutmuşum lan. Lich puan tabii ki. <laughs> Şaka mı oğlum bu? <laughs> Doğru, olayın kopacağı nokta. Nokta penta, burası penta bak. Burası penta hacım. Sen öl kankam, bir öl be. Bir öl Güven, bir izleme lan sen de. Çocuğa dedim. Dur anlatacağım şimdi. Minyonlara vurmazsam bu da gitti. İkiyi aldık bu şekil. Ana bunlar ne yapıyor lan? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim hacı?
Hop hop hop. Öyle bir şey yok. Güven, sen büyük adamsın. Az önce dedim ki bak çocuğa bak bak bak. Tam burada dedim. Kardeşim dedim. Ben Ogün Demirci dedim. Adamları saldı dedim. F F gelmesin. Kule mule alma dedim hani. Çünkü beyler F F geliyor, video uzamıyor. Adam dedi tamam dedi. Ha, kit sal falan demedim ha. Adamları sal dedim. Helal olsun lan. Ama saldı. Şimdi beyler ay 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 bin A P oldum ben. Maşallah maşallah. Çok yavaş tek atıyorum. Hele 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 hele. Arkası geliyor. Geldi arkası. Sen bir git, E'si var bunun. O yüzden ölmüyor, ölmüyor lan. Ne kasmış lan bu? Nasıl çaldın o kökünü? Oğlum o ne lan? <laughs> Bir tek yiyormuşum şöyle bir tane bir yerde. Böyle gülerken bir dakika, büyü direnci almış bak. Warwick ölmüyor birazcık. Bu zaten can kasıyor. O da onu anlarım, anladım anladım okey. O arada biri tek yedi ama kim yedi onu <laughs> göremedim ya. Sanırım Xayah'ta. Şimdi bak Xayah geliyor. Hesap edildi. Geldi. Tek yedi gitti. Güle güle. <laughs> Oy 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 mitte bena bena buna kalabalık buna kalabalık. Beyler hindi kalabalığa girmiş. Oha! Eşteki gördün mü eşteki? Hepsine birden elektrik çarptı. Canları kalmadı lan. Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Burada bir şey vardı. Buraya böyle kulenin altına doğru kaçtı gördüm. Ah be, e gitmese flash atıp durur. O ne lan? Bak şimdi bak. <laughs> Bay bay. Aa, bak ne yapacağım bak. Bir dakika. Aklıma sinsi bir şeytan geldi. Bu niye böyle vuruyor? Ulan ölüyordum ya. Sinsi şeytanlık planımı iptal etti. Ultiyle böyle bir şey yapacaktım. Bak şimdi bak. Bala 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 öldük lan. Öldüm ay. Ne anlatıyorum be abi Raisa. Bu arada saatler olsun yazanlar için teşekkür ederim arkadaşlar. Bilmeyenler için hala böyle değil. Chat'e bakın. Değil. Böyleymiş arkadaşlar. Ben de bunu çok geç öğrendim. Saat ne hala? Hani bilmeyenler için illaki vardır. Haberiniz olsun. Ha, söylerken saat lan ne anlatıyorsun? Şimdi bitiriş modu açıldı. Mavi alıp ortamlara akıyorum. Hatta bir baron alıp A P'mi bakayım kaç olacak. Bir şey geliyor beyler, bana kapkaççı geliyor. Merak mı ettin kankam? Kanka sen çok merak ettin ha. Adam hiçbir şey yapamadan öldü. Böcük oldu. Oo ne güzel parlıyor. Kanka sen de çok meraklı bir adama benziyorsun. Arkadaşlar bu kadar merak iyi değil. Lan Q atamamışım. Ben de diyorum niye ölmüyor? Sen nereden çıktın? Sen nereden geldin? Hemen geri dönüyorum diye. Sen nereden geldin? Öl lan. üçte üç aldım baba hop. Ding. Var bir de saysa penta. Vallahi on numara oynadık bu fight'ı. Ve F F geldi beyler. Tam elli iki otuz bir dakika. Çıkarken beğendiyseniz aşağıdan videomuzu beğenip sağdan da iki videomuza zil açmayı kesinlikle unutmayın. Yarın görüşmek için öpüyorum. Bay bay.